Subhanallah, ne kadar yardımsever.
Ya Deadlock.
Deadlock bence şey ya, Diana Ryder. <laughs> Bence Diana Ryder bu.
Ayıp oluyor kardeşim.
Baksanıza. Benziyor bence. Bak Reyna benzemiyor mu?
Hmm, çok.
Diana Ryder'ı nereden biliyorsun? Babanı arıyorum bir dakika. Nereden biliyorsun oğlum sen?
Sen çok kroma giriyorsun herhalde.
Ben Chrome'dan izlemiyorum ki. Ben Roblox'tan izliyorum.
Oo. <laughs>
Bekle, babanı arıyorum. Ömer abi beni ara. Ömer abi beni ara.
Ben de ananı arıyorum. Geçen gece çok iyiydi.
Bir dakika bir dakika babanı şikayet edeceğim seni. Sus. Ara, ara beni, çabuk ara.
Ne yapacağım? Babamı annen için mi çağırıyorsun?
Çabuk ara. Bekle oğlum, bekle sen. Aha arıyor. Orası böyle. Alo.
<laughs>
Alo.
Senin bu senin bu amına kodumun çocuğu bu Reyna var ya oğlum, gir odaya sik bunu. Diğer Ryder'ı tarıyor abi ya.
Ha.
Vallahi pornocu tarıyor.
Kardeşim hani bizim evlat öyle bir şey yaptıysa ben
Evlat öyle bir şey yaptı.
Alo.
gidip anasını sikeyim şimdi.
Onun anasını sik abi cidden yani. Diana Ryder ne abi, pornocu bu, evim, evini
<laughs>
Tamam kardeş.
mevini satacak, seni terk
Tamam
Öyle bir
edecek.
kardeşim, bir daha böyle bir şey yapmayacak. Şimdi onun anasını çatır çatır sikeceğim.
Buraya geldi.
Ama abi eline sağlık, bay bay. Gördün mü amcık?
Çok özür dilerim abi.
Baban yan odada şu an. Şimdi anneni de arayacaktım da o uyuyordur yani, baban bir de daha güçlü. Ya da Reyna anneni de arayayım mı?
Ananı.
Dur bekle. Dur arıyorum. Bekle Reyna. Az sabret, arayacakmış beni.
Sağdan geliyor.
Ona da şikayet edeceğim seni Reyna bu arada. Hiç vallahi yalvarma bana. Bekle. Bak bana geri dönecek şimdi.
Cuma da oyna.
Bak WhatsApp'tan birazdan arayacak beni. Ananı sikeyim bak arıyor.
Cuma da oyna hadi. Cuma da oyna hadi. Cuma.
Abla. Abla anlattım zaten. Şu gerizekalının onunla bir şeydi.
Alo.
Alo abla, geliyor sesin.
Gerizekalı sen ne dedin şimdi? Baban sikiyor beni şu an.
Abla bu baban. <laughs>
<laughs> Mal, mal,
Abla yanlışlıkla oluyor.
Her ne yaptıysan özür dile, babama götümü çatır çatır sikiyor şu anda.
mal.
Oha, baban anneni çatır çatır sikiyor.
Bana...
<laughs> Mal.
Oğlum ne oluyor? Ya manyak ya bu adam. Abla neyse ya, sen araya kaynadın. Kapattı kadın ya. Oğlum kadın araya gitti.
Oğlum sen YouTuber falan mısın lan?
Annen araya gitti yani.
Karam.
Ben sana üzülmüyorum, annene üzülüyorum.
Bak karamcık mı? Kara mı?
Ya şimdi yani gene baban yapmış da gene insan bir vicdan azabı çekiyor yani. Bekle dur, ben merak ettim. Geri arıyorum kadını, bekle.
Orospu çocuğu.
Bekle geri arıyorum. Arkada reels açık kalmış. Dur arıyorum kadını iki dakika. Ulan ne oldu acaba? Hoparlörü de vereyim, al bak dinle. Alo.
Oğlum niye aradın?
Oğlum ne oluyor?
Ah, karı senin bu kadar.
Oğlum çakıyor galiba.
Oh. Oh, oh.
Oğlum.
Olsun ya.
Reyna öldü ama.
Oh. Abi çok unattın.
<laughs> Ma
Oh, yapıştırayım ben sana. Yapıştır.
Tamam abla yeter, bay bay.
Allah Allah.
Oğlum manyak lan bunlar Reyna. Senin annem babam manyak am. Yani abla dedik bağrımıza bastı.
Kanka sen harbi YouTuber'sın. Bu kadar setup dizdiğine göre amına koyayım.
Ya da bir sikeyim anneni sikiyorlar. Böyle bir şey olamaz.
Ya niye ben ya?
<laughs> Oğlum öldü mü?
İkisi de götünü s-
Oh.
Kanka YouTuber'lıkla alakası yok.
Ananı sikeyim reis. Reis götünü sikti.
Olmaz ya. Cypher sus zaten, sövme şu Reyna'ya.
Dereceli.
Zaten annesi babası bir şeyler yok.
Tamam harbi ama hadi cıvıtma da ka- alak şu eli.
Ne cıvıtmıyor oğlum? Şu an kocaman bir olay var. Senin şu an oyundan kalkıp odaya gitmen gerekiyor yani. <laughs> Yani yeter, engel, bu şeye engel olman lazım.
Evet.
Önce insanlık suçu yani. Çok hızlı yapıyordu. Seslerden bakılacaksa. Yani aynısını bana yapsa sakat kalırdım yani. Ya orospu.
Oy.
Lan öleceğim bomba, öleceksin.
Biliyorum biliyorum mal Eko'yum zaten Eko.
<laughs> Sen harbi malsın ya.
Kanka. <laughs> Eko'yum Eko.
Ya bana neye koysan kardeşim, sen oyundan kalkıp hala odaya gitmiyorsan yeter artık, siktir ol git şu odaya, kurtar şu anneni. Adam o kadar yardım ediyoruz, arıyoruz, ediyoruz, yok. Jet bir şey de şuna.
Şap şap sikiyordu valla.
<laughs>
Vallahi ya.
Benim de canım çekti.
Çocuğun da canı çekti.
Şu an benim de yapasım geldi. Çok kötü.
Abo ne diyor bu?
Fuck. Çok velet azması dünyanın en tehlikeli şeyi. An
Yapsaydık ne güzel olurdu. Şap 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 vurdur.
velet azması ya.
Oğlum Reyna gidip yan odayı kontrol etsene amına koyayım. Baban ananı paramparça ediyor, tost yapıyor.
<laughs>
<laughs> Ya sikeceğim götünü.
Bak şunu demeyin.
Kaşarlı tost.
Canım çekiyor, canım çekiyor. Şunu demeyin.
Hayır yani bu ne rahatlık.
Kardeşim canın çekiyorsa koş Reyna'nın evine, zaten bilgisayar odasından çıkmıyor yani.
Kanka tek başıma olmasam tek başıma olmasam biraz. Aynı
Yo artık
Ver Bremen ver, takas
anda bir iki üç.
artık artık oğlum artık tek başına değilsin, kardeşin geliyor rahat.
yapalım gel.
Dur baban yazıyor WhatsApp'tan. Kardeşim arayacağım seni, müsait misin falan diyor. Dur yazayım. Ara beni, ara beni. Tamam arayacakmış birazdan, yazdım ara beni.
Senin kontürün yok mu?
Öylesine diyorum ya. Arıyor birazdan babam beni, herhalde bitirmişler şu an. Uzun sürdü herhalde, hap mı kullandı bu adam? Hap kullanmış olabilir mi? Dur, arıyor arıyor, dur dur dur, arıyor arıyor, dinleyin.
Çete yazdım. Çete yazdığımda.
Alo.
Alo abi nasılsın?
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, demin ne oluyor diyor, korktuk ya, burada oğlum falan ağlıyor.
Dertliyiz kardeşim.
Dertliyiz kardeşim.
Niye, ne oldu abi?
Hastanedeyiz şu anda.
Hastanedeyiz şu anda.
Nasıl hastanede?
Karnım patladı.
Karnım patlar.
<laughs> Karından mı patladı?
Her yerden kan geldi.
Her yerden kan geldi.
Ne olduğunu anlamadım.
Allah Allah.
Anlamadım.
Abi yardım edebilir miyiz?
Allah'ım ben ne yaptım ya?
Reyna mı patlamış?
Cinayetten yargılanıyorum. Yarrağımı poşete koydular. Cinayet aleti diye.
Cinayet aleti diye mi?
Adam yaralamadan içeri gireceğim.
Ah be abi.
Oğlum, oğlum sana emanet. Ona gözün gibi bak tamam.
Tamamdır. Tamamdır. Reyna bize emanet abi.
Orospunun götü dayanmadı. Evet.
Abi şu Reyna'nın annesini arasına merak ettim. Kadın olmuş.
Çok iyi oldu. Cidden mükemmel oldu.
Kaldır kaldır ellerini.
Göster göster cicilerini.
Eğer göstermeyeceksen niye niye gördün?